Bu kuş 3 ay boyunca izlendi 1000 liraya alındı. Bana güvenen itibar eden varsa alsın damızlık.
Serbest fiyat.
İsteyen de kanat versin devam etmesin. Serbest aç abi alan denesin.
Serbest ya kuş yavru beyler. Öyle büyük olduğuna bakmayın.
Geliyor pavyona gideceğiz abi yere kaybolma.
Kuş yavru kızmaz. 50'si bende.
Gelmezse kaldır hiç önemi yok.
50'ye satıyor. 60'a satıyor.
Besleyici alsın abi kaçırmayın.
Hep besleyin.
Beni tanıyın.
60'a sat.
70.
70. Sat.
75.
5.
80.
80.
Erkek abi.
Erkek yavru.
5 abi.
85. 100. 100 liraya sat. Dım.
Güle güle.
Ver abi ver abi.
Değil mi yavrum?
Söyle de.
Güvencine Abi yakaladım bunu.
Beyler yakalama. Yakalama yakalama.
10 lirayla aç.
10 lira olmaz. Buyurun fiyat gelsin serbest.
30 geldi abi.
30'a satıyor.
Hacım abi ver.
30 liraya.
Yakaladım. Ne var bilmem.
Yakalamış. 40, 40, 50, 50'ye sat.
55.
55, 55'e sat.
100 ver oğlum. 60.
60, 60 liraya sat.
60 10 destek.
70. Nerede? 70'e sat. Dım.